Bir koyuyorsun. Case o yan böyle dalga işareti yedi slow turn diyorsun onu. If else koyuyorsun, kapatıyorsun, end diyorsun, ondan sonra renderlıyorsun.
Niye oğlum, kendi reklamını yapar, sonra Facebook sayfanı falan paylaşır böyle arka arkaya.
<laughs> Yok abi, ben öyle şeyler yapmam senin kanalında. Anca, a- a- anca darbe yaparım.
Aa, hiç hiç yapmaz.
Ya vallahi sadece darbe yaparım abi.
Hiç yapmaz.
Bu Fiora'nın var ya ağzına ağzına böyle.
Sadece daha yapmıyor ya. Geri zekalı.
Ezan okunuyor. Kanalı kapatır mısın lütfen? Çok acil. Bak ezan okunuyor. Kanalı kapat. Kafirsin. Sen Müslüman değilsin. Seni adi manyak.
Şarteli de indireyim istersen.
Kanalı kapat.
Olur mu o şarteli indirmek?
Hadi abi bak. Ben inanıyorum. Bak ben plat plat p- plat bir sıfır L P'yim şu anda. Allah belamı versin. Elmas serisinden dönelim. Döndüm var ya, bu adamları böyle sabahtan akşama kadar tokat manyağı yapalım. Böyle var ya, adi olalım, güvenilmez olalım, şerefsiz olalım, orospu çocuğu olalım abi, alalım hepsini. Yeter ki yani biliyorsun. Yoksa ben çıldıracağım artık elmasa çıkamadığımdan dolayı yani.
Şaka yapan. Ciddi olamaz.
Vallahi çıldıracağım.
Bu arada Musti gerçekten de böyle yani, yayın dışında falan da böyle ya. Biz yayında olmasak gene aynısını <laughs> yapar. Çok iyi söyledi. Abi bu kadar bir insan dolu olabilir ya.
Ya sıkıldım artık elmas olamamaktan, çıldırdım ama o şey, pardon, özür dilerim.